Çocukların teknoloji kullanımından söz edeceğiz şimdi. Pandemiden sonra, yani pandemi döneminde çocuklar evde kaldığı süre içerisinde böyle inanılmaz bir teknolojiye maruz kaldılar, öyle diyeyim işte. Tablet, telefon, televizyon ne var ne yoksa çocukların elindeydi sürekli olarak. Peki bu ne kadar sağlıklı dediğimiz zaman bizim her zaman söylediğimiz en önemli şey bence. Çünkü bunun sıkıntısını çok yaşıyoruz şu anda. 3 yaşına kadar bir çocuk asla teknolojiyle muhatap olmamalı. Yani 3 yaşına kadar özellikle konuşmaya başlamamış çocuklarda henüz kesinlikle sıfır teknoloji. Yani bu çocuk televizyon, telefon, ondan sonra tablet, bilgisayar hiçbir şeyle muhatap olmayacak. Çünkü şu an ekran otizmi dediğimiz gerçekten hani önceden bu kadar yoktu ama şu an benim bile hani gördüğüm bir sürü örnek olmaya başladı. Çocuklarda konuşma geriliği, çocuklarda iletişim eksikliği, göz teması kuramama ondan sonra gibi böyle bir sürü sıkıntı yaşamaya başladık. Özellikle 3 yaş dönemindeki çocuklara hepsinin de ortak noktası şu: çocuklar çok küçük yaştan itibaren, hatta doğar doğmaz diyeyim bir 6-8 aydan itibaren bir şeyler izletilmeye başlanmış. Ne olmuş? Çocuk ekran karşısında o kadar çok vakit geçirmiş ki artık iletişimi kesmiş, göz temasını kesmiş, konuşmada gerilik başlamış gibi gibi. Bana önceden çok böyle şey gelirdi, hani çok olasılık dışı gelirdi bu konu ama ben şu an çok fazla örneğini görmeye başladım bunun. Geliyor gerçekten, böyle çocuklar geliyor, anaokulumuza da geliyor, onun dışında da hani karşılaşıyoruz ya da konuşuyoruz. O yüzden 3 yaşına kadar arkadaşlar kesinlikle çocuklarımıza teknoloji vermiyoruz. 3 yaşından sonra teknolojinin tabii ki faydaları var ama 3 yaşından sonra artık çok sınırlı bir şekilde, bu da günde yarım saati geçmeyecek kadar sınırlı. 3 yaşla 6 yaş arasında olması gereken teknolojiyle olan muhatabiyet diyeyim size yarım saat sadece. 6 yaşından itibaren artık bunun süresini biraz daha artırabiliriz. Özellikle şimdi ilkokula giden çocuklarda online ders mevzuları söz konusu. Böyle bir durumda çocuklar gün içerisinde online dersini zaten ekran karşısında alıyorlar. Bundan sonrasında hani tamamen oyun oynamak ya da böyle hani keyifli zaman, boş vakit geçirmek için ekranda kalma süresi yarım saat, bilemediğiniz 40 dakikayı geçmemek zorunda. Çünkü bizim çocuklarda istediğimiz en önemli şey sosyal iletişim. Yani hayatta mutluluğun da sırrı diyoruz ki her zaman sosyal insanlar mutludur. Birbiriyle iletişim içerisinde olan, birbiriyle vakit geçiren, birbiriyle oyun oynayan, sohbet eden insanlar mutlu insanlardır. Ama bizim çocuklarımız şu an sosyal iletişimsiz bir şekilde evlerde tamamen teknolojiyle kaldıkları için bu konuda sıkıntı yaşayacak bir nesil geliyor. Bunun olmaması için de anne babalara diyoruz ki Çocuğun zorunlu olarak ekran karşısında ders için kaldığı süre bittikten sonra atıyorum her gün için 40 dakikalık bir oyun oynama ya da bir şeyler izleme zamanı bırakın. Ondan sonrasında bu çocuklarla iletişim içerisinde olun. Başka çocuklarla görüşebiliyorlarsa başka çocuklar, görüşemiyorlarsa aile içerisinde hep beraber oyunlar, hep beraber sohbetler, beraber bir şeyler yapma gibi etkinlikler içerisinde olun diyoruz. Çünkü bu nesil şu an gerçekten sosyal açıdan sıkıntılı olarak başladı diyeyim size yani. Hani bu pandemi zaten tuz biber ekti, vardı böyle bir eğilim. Bir de pandemi girdi, artık iyice pik yaptı. Bunun biraz daha hani dizginlenmesi gerekiyor. Anne babalar işte şöyle yapıyorlar ya, çok kontrolsüz bir şekilde çocuklara teknoloji veriyorlar ya da o endişeyle hiç vermiyorlar. Hiç vermemek çok böyle 3 yaşından, daha doğrusu 5-6 yaşlarından itibaren anaokuluna ya da ilkokul dönemine giden çocuklar için çok şey değil. Çünkü neden? Kendi aralarında bu oyunlardan ve izledikleri videolarla ilgili sohbet ediyorlar. Yani çocuğun bu anlamda hani bir konuya ihtiyacı var. Evet, verilebilir ama her zaman ebeveyn denetiminde ve sınırlı bir şekilde süre sınırı olarak verilmesi gerekiyor. Bir başka nokta şu, bilişimciler bunu daha iyi biliyorlar. Çocukların izledikleri şeyleri mutlaka kontrol etmek gerekiyor. Bununla ilgili çok çok kötü örnekler geldi. İşte bir oyun yüzünden intihar eden bir çocuk örneği oldu. İzmir'de oldu bu olay hatta. Gibi gibi çocukların izledikleri ne var ne yoksa, ondan sonra oynadıkları ne var ne yoksa. Bunlar çünkü şöyle oluyor. Mesela bir tane videoyu açıyor, o video başka bir videoya gönderiyor. Sürekli göndermeler halinde gidiyor ve buradan mesela açtığınız, siz bir tane videoyu açtınız, izlemeye başladı çocuk. Evet diyorsunuz, tamam bu sağlıklı, bir sıkıntı yok ama o bittiğinde başka bir tanesini otomatik atıyor. Bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Bunun için çocuk filtreleri var diye biliyorum. Mesela bu filtrelerden edinebilirsiniz. Sakıncalı yayınları direkt engelliyor bu tür filtreler. Bunlardan mutlaka anne babaların edinmesi gerekiyor. Bir başka nokta, çocukların tableti, telefonu alıp kendi odalarında yalnız başlarına vakit geçirmemeleri gerekiyor. Yani mutlaka yetişkininle beraber, yetişkinin bulunduğu odada bizim yani her an böyle kontrol edebileceğimiz ve görebileceğimiz şartlarda teknoloji kullanacak bu çocuklar. Gerektiği takdirde eğer sesle ilgili bir problem oluyorsa mesela kulaklıkla dinleyecekler. Ama anne babanın gözü sürekli olarak teknolojide ne izlediklerinde ne yaptıklarında olsun. Hani bu anlamda çok çok denetimsiz bir şey var. Yani çok çok fazla video ve çok fazla oyun var ve çok kontrol dışı bunlar. O yüzden mecburen kontrol bizde olacak. Yani anne babalarda olacak.